Ee, Karza bir elli dördüncü ayın kutlu olsun. Teşkü otuz yedinci ayın kutlu olsun. Hoş geldiniz efendim. Delisi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aptal ne yapıyorsun aptal?
Hiç memnun değilim şu an.
Wow! Wow!
Kör o, kör o. Aa! Aa! Lan şunu kır! Orospu çocuğu Ahmet!
Lan birisi bir kişi bir kere gelmediler ya şuradan. Ben burayı tutmayacağım artık. Oğlum som ağzıma sokayım ya.
Kafa sallıyor bana.
Oh!
Şey can var mı ya şifa Allah rızası.
Ne? <laughs> Allah rızası için. Olsun bir yıl istemek ya.
Merhabalar.
Lan! Göz göze kaldım herifle.
Böyle bir şeyler
Gördük paketledim.
Döndüremedim lan.
Timingim var. Duvarı kırarlarsa aldım elle. Short tutun short'u. Ananı ay ha duvara çıkmış.
Buraya bir koyuyorum moruktan bir koydum. Zınk dört kişi öldü.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Ah!
Ay.
<laughs> Nasıl yani amına koyayım?
Tek canın var mı?
Bet görürse yazmış ya Murat'ta.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Oğlum bir tane insan olabilir niye bakmadı oraya ki? Aklım çıktı amına koyayım.
Yapmaz.
Kal orada kal kal.
Hayırdır hemşerim?
<laughs>
Şuradan şuraya bir zıplamak. Aa!
Gene mi geldin?
Lan bombamı da keşke saklasaydım. Senin balına ben ya.
Aha aldım. Bela aldım. Valla bela aldı.
Oo, can
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oy,
Last player standing.
Camdan.
Chat, ne yapmaya çalıştığımı anladınız mı? Ne olur anladım deyin. Jet sandı kendini.
Gördüm indiydi.
Oy.
Gel gel.
Lan Sami.
Insane bro.
Dur kardeşim geçme.
What? Ya kanka Sage neden götümün dibinden koyayım ya? Hareket edemiyorum.
Lan Sami komik çocuksun ha.
Uçtu.
Senin ananı s**eyim attığın şeyi s**eyim Jrokez.
What the fuck?
What the fuck?
Bırakın kızı.
Bir şey söyleyeceğim. Brimstone tam gerçekten öyle gelmedi mi? Bırakın kızı. Amına koyayım, ben bu Brimstone karakterini kopuyorum ya.
Bırakın kızı.
Aa!
Önder!
Evet, iyi diyebilirsiniz. Şu an iyi diyebilirsiniz.
Ölmüyor. Önder kaç. Önder kaç.
Yes be! Ah be.
Bomba dostum yolda.
Gözlerini
Niye oradan döndü?
Hocam girsene, indirdin sen ya.
Yapıyorum. Ansın giriş yapıyorum.
Çanta yolda.
Ee, yüz elli iki.
Yok amına.
Aslan ses verme lan. Allah'ım beni neylesin ya Rabbim.
Duvarını kıracak, o duvar hemen kırılacak. Kırmadılar yalnız, zaman geçiyor. Messi geldi. Onu da vurdu. Ama Combat.
Ayıp değil mi lan?
Yanlışlıkla yaptım diyor galiba ama.
Evet.
Three year. Neydi öyle?
Bu arada ben de tilt olurum. Ben oyun oynarken şu koltuğa biri dokunsun. Öyle bir dokunsun.
Öyle artık lan. Ah gençler bu ne? Küçük küçük. Abi bu ama.
Link tekrar
Paranoyayı çekti.
Ferit çıkarken üç bir pozisyonda kalmış bu oyuncu için ne demiştir? Aynı anda girseler ne yapabilir ki? beş beş <laughs> gökte ne var? <laughs> Merhaba ben Ferit Birskutuk. Aynı anda girseler ne yapabilir ki?
Ama Dünyanın en iyi clutchlarından bir tanesi bu.
Cross koyduğu yere bak, headshot mı atacaksın A W P ile?
<laughs>
Yani çok büyük konuşacağım. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Kötü konuşacağım çünkü.
O siktir.
Bomba bende. Bomba ben. Mal. Ee, mal. Ama arkadaşlar nereye? Ee.
Burak bana eğitim versene lan, nasıl sıkıyorsun öyle?
Abi şimdi görüyorsun ya şimdi adam, adam şurada diyelim.
Tamam.
Attım mı?
Adam arkanda ama. Adam orada değil yani.
Koşan arkadaşı keşke elime verseler ya Rabbim.
Uzun geliyor.
Nasıl taktiği buradayım? Buradayım.
Kır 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 kır.
Taksi lazımdır abi.
Amına koyayım.
Gel benimle, gel benimle şimdi, gel benimle.
Amına koyayım, ayda yılda bir giriyor Kemal. Bütün skin paketlerini alıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Bak Valorant bundan kazanıyor, yemin ederim bak. yüzde onunu bundan kazanıyor bütün gelirinin. Tak diye almış bütün paketi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Roket verse.
Ayıplarlar aynen.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Of. B B L'ye giren deliriyor yemin ederim ya. Anlamıyorum. Ortamda mı bir şey var? Bir tane normal adam yok ya. Borki, hocam ilk işimiz sadece eksik gördüğün şeyler olursa fikirlerini önemsiyoruz. Rica etsek bir yorumlar mısın? Nedir abi o?
Şahin İsmail. Merhaba Fetçim, eski zamanlardan Baykuş Sincap'ı ile bir tartışmamız olmuş. Bir süre dışarıdayım, bir içeri alsınız artık.
Çok olmadı topluma karışalı.
Abi e, unban request yollayabilirsin.
İstemem sizinle
Sincap aç lan çocuğun banını. Kişisel olaylarınızı yansıtmayın oğlum chat'e. Emircan teşekkür ettik. Tamam devam.
tanışalım. Kapalı kapılar açılmadığında kanım bu zehire alışmalı. Sizinle yok yere yarış.